Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda size ekokla ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Yarıçapı R birim olan bir çemberin çevre uzunluğu iki pi r'dir. Bu bilgiyi bize vermiş. Sorumuzda şöyle söylüyor. Yukarıda verilen esnek, istenildiği gibi bükülebilen plastik çubuklar ucuca eklenerek tek renk çemberler oluşturulacaktır. Mavi çubuk ile oluşturulan çemberin çevresinin pembe çubuk ile oluşturulacak çemberin çevresine eşit olması istenmektedir. Yalnız çubuklar kısaltılmayacaktır diyor. Yani ne demek istiyor? Pembe çubuğu yirmi santiminin dört santimini kısaltalım da on altılık bir çember yapalım demiyor. Çubuklar sadece ucuca eklenecek. O zaman buradan şunu anlayabiliyor muyuz? Yani on altı santimetrelik mavi çubuk ile yirmi santimetrelik pembe çubuklardan ekleyerek eşit uzunlukta yeni çubuklar elde edeceğiz ve çemberlerin çevresini bulmamızı istiyor. Buna göre diyor elde edilebilecek çemberlerden herhangi birinin yarıçap uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bizim ne yapmamız lazım burada? Öncelikle e, çubuklardan bir tanesi on altı santimetre, diğeri yirmi santimetre ise bunların ekokunu bir bulmamız lazım. Yani bunlar hangi sayılarda eşitleniyor? En küçük ortak katını bulduğumuz zaman işte eşit uzunlukta çemberleri o zaman elde edebiliriz. on altı ve yirminin ekokunu bulursak bakalım ne elde edeceğiz? ikiye böldük on sekiz. Tekrar ikiye böldük beş, dört. ikiye böldük beş, iki. ikiye böldük beş, bir. beşe böldük bir. Sayıları çarptığımız zaman beş tane iki on, on tane iki yirmi, yirmi tane iki kırk, kırk tane iki seksen. Demek ki ekokumuz seksenmiş. Bu şunu anlatıyor mu? Oluşturulacak çemberlerden en küçüğü seksen santimetre olmalı. Hatta bundan sonraki çemberler seksenin katları olabilir mi? yüz altmış, iki yüz kırk, üç yüz yirmi, dört yüz gibi. Evet, olabilir. Peki yarıçaplarını hesaplayalım. Çemberin çevresi iki pi r ise iki pi r neye eşit olacak sevgili öğrenciler? seksen santimetreye. Çünkü ilk bulduğumuz bu. O zaman yarıçapını bulmak için bunun her iki tarafını iki pi'ye bölersek yarıçapı seksen ile de ikiyi sadeleştirirsek kırk bölü pi bu olabilir. Yani yarıçapı kırk bölü pi olabilirmiş. Peki başka ne olabilir ona bakalım. yüz altmış için çevreyi yüz altmışa eşitlersek iki pi'ye bölelim. Bunu da iki pi'ye bölelim. R eşittir yüz altmış bölü iki. Sadeleştirebilirsiniz sevgili öğrenciler. Burası seksen yapar. seksen bölü pi de olabiliyormuş yarıçapı. Peki başka ne olabilir? iki pi r yani çemberin çevresi iki yüz kırka eşit olabilir. Çünkü seksenin katlarından birisi de iki yüz kırktı. Her iki tarafı iki pi'ye bölersek Yarıçapı ne olur o zaman? iki yüz kırkta da ikiyi sadeleştirirsek yüz yirmi bölü pi de olabiliyormuş. Bu, buna gittikçe artırabiliriz. Peki hangisi olamazı soruyor bize. altmış bölü pi olamayacaktır sevgili öğrenciler. Çünkü şu yüzden R eşittir altmış bölü pi neden olamaz? Şimdi bunun bir ise paydası, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman pi çarpı R eşittir altmış. Çemberin çevresini elde etmek için iki pi r'yi alıyorsak her iki tarafı iki katını alırsak yüz yirmi. Yani çemberin çevresi yüz yirmi santimetre olabilir mi? Bakıyoruz seksenin katlarında yüz yirmi var mı? Yok. Dolayısıyla yüz yirmi santimetre, yani çemberin çevresi yüz yirmi santimetre olamaz. Dolayısıyla yarıçapımız altmış bölü pi'ye asla eşit olamayacaktır. Cevabımız da Bolu olacaktır.